Merhaba, bugün sizinle birlikte evrenin en büyük gizemlerinden birine, adeta kozmik bir dedektiflik hikayesine dalıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü kütlenin şifresini kıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hiç düşündünüz mü? Neden her şeyin bir kütlesi var? Yani şu an baktığınız ekranın, oturduğunuz koltuğun, hatta bizzat sizin. Her şeyin bir ağırlığı, bir maddeselliği var. Ama neden? İşte bu o kadar da basit bir soru değil. Bu soru evrenin en derin sırlarından biri ve bilim insanları on yıllardır bu bilmecenin peşinden koşuyor. Şimdi biz de tam olarak bu arayışa ortak olacağız. Maddenin en temel yapı taşlarına ineceğiz ve bu sorunun cevabını bulmak için çıkılan o inanılmaz yolculuğun izini süreceğiz. Peki, bir dedektif işe nereden başlar? Tabii ki şüpheliler listesinden. İşte bizim şüpheli listemizin adı Standart Model. Bu model, evrende bildiğimiz tüm temel parçacıkların ve onları yöneten kuralların bir haritası gibi. Evet, standart modeli şöyle düşünün. Kimyadaki periyodik tablo gibi ama parçacıklar için olanı. Gerçekten de inanılmaz başarılı bir teori. Her şeyi, elektronları, kuarkları, her şeyi yerli yerine oturtuyor. Ama bu mükemmel tabloda çok uzun bir süre boyunca kocaman sinir bozucu bir boşluk vardı. Bakın işte o harita. Kuarklar tamam, onlar protonları ve nötronları yapıyor. Leptonlar da tamam, içinde bildiğimiz elektron var. Kuvvetleri taşıyan bozonlar, onlar da yerinde. Ama görüyor musunuz? O en alttaki dev soru işareti. İşte o boşluk her şeyi alt üst ediyordu. Çünkü bu modeldeki hiçbir şey parçacıkların kütlesinin nereden geldiğini açıklayamıyordu. Fiziğin en büyük gizemi tam da buydu. Peki, böyle devasa bir gizemi çözmek için ne gerekir? Tabii ki insanlık tarihinin inşa ettiği en büyük ve en karmaşık makine. Şimdi sahneye bu kozmik dedektiflik hikayesinin geçtiği o muazzam laboratuvar çıkıyor. CERN'deki Büyük Hadron Çarpıştırıcısı ya da kısaca LHC. 27. Bu sadece bir sayı değil. Bu, İsviçre-Fransa sınırının altında, yerin yüzlerce metre derinliğinde uzanan tam 27 kilometrelik bir tünelin uzunluğu. Yani neredeyse bir şehir büyüklüğünde dev bir halkadan bahsediyoruz. Ölçeği hayal edebiliyor musunuz? İnanılmaz. İyi de bu devasa halka ne işe yarıyor? Kısacası o bir zaman makinesi. Bilim insanları burada protonları alıp o 27 kilometrelik tünelde akıl almaz hızlara çıkarıyor ve sonra kafa kafaya çarpıştırıyorlar. Amaç ne mi? Evrenin ilk anlarını, yani büyük patlamadan saniyenin trilyonda biri sonrasını laboratuvarda yeniden yaratmak ve o kaosun içinden neyin çıkacağını görmek.
Sistem aslında çok zekice. Önce parçacıkları tünele fırlatıyorsunuz, sonra dev mıknatıslarla onları ışık hızına yaklaştırana kadar döndürüp duruyorsunuz. Üçüncü adımda bu inanılmaz hızlı parçacıkları tam hedeften birbirine vurduruyorsunuz. Ve son olarak bu çarpışmanın enkazını incelemek için bekleyen devasa dedektörler, yani bir nevi süper kameralar, ortaya çıkan her bir parçacığın fotoğrafını çekiyor. Hem de saniyede milyonlarca kare.
Ve onca yıl süren çalışmalar, sayısız çarpışma, devasa veri analizi, sonunda hikayemizin en heyecanlı anına geliyoruz. Yıl 2012. Dedektiflerimiz o kayıp parçayı, 10 yıllardır peşinde oldukları o kritik kanıtı nihayet buluyorlar.
Tarih 4 Temmuz 2012. O gün CERN'den yapılan duyuru tüm dünyada canlı yayınlanıyordu ve fizik dünyası adeta nefesini tutmuştu. Ve beklenen haber geldi. Yıllardır süren arayış, o devasa yatırım sonunda meyvesini vermişti. Yeni bir parçacık bulunmuştu.
Peki neydi bu parçacık? İşte karşınızda hikayemizin başrolü, aranan zanlı Higgs bozonu. Standart modeldeki o sinir bozucu soru işaretinin yerine geçen kütle bulmacasının kayıp parçası. Bu keşif sadece bir parçacık bulmak değildi, evrene bakış açımızı kökünden değiştiren bir andı.
Tamam, Higgs bozonunu bulduk. Peki bu nasıl oluyor da her şeye kütle veriyor? Aslında işi yapan bozonun kendisinden çok onunla ilişkili olan bir şey, Higgs alanı. Tüm evreni dolduran görünmez bir enerji alanı düşünün. Hani böyle kalabalık bir odada yürümeye çalışmak gibi. Bazı parçacıklar, mesela ışık, bu alandan hiç etkilenmiyor. Adeta partideki en popüler kişi gibi rahatça süzülüp geçiyor. Bu yüzden kütleleri yok. Ama elektron gibi diğer parçacıklar bu alana takılıyor, onunla etkileşime giriyor. Bu etkileşim onları yavaşlatıyor ve işte bu zorlanma, bu sürtünme onlara kütle olarak yansıyor. Muhteşem değil mi?
Ama bilirsiniz, bilimde bir gizemi çözdüğünüzde aslında olan şey daha büyük gizemlere açılan bir kapı bulmaktır. Yani Higgs bozonunun keşfi hikayenin sonu değil, tam tersine çok daha heyecanlı yeni bir bölümün başlangıcıydı.
İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. Evet, bir kapı kapandı, büyük bir vaka çözüldü. Ama şimdi önümüzde evrenin çok daha derin sırlarına açılan yepyeni kapılar var. Ve inanın, CERN'deki dedektifler eskisinden de büyük bir heyecanla çalışmaya devam ediyorlar.
Şimdi masanın üzerinde yepyeni dosyalar var. Mesela kayıp karşı madde davası. Büyük patlamada her şey çiftler halinde yaratıldıysa evrendeki bütün o karşı madde nereye gitti? Sonra karanlık madde gizemi var. Galaksileri bir arada tutan ama asla göremediğimiz o görünmez madde neyin nesi? Ve belki de en büyüğü, standart modelin ötesinde bizim henüz bilmediğimiz yepyeni bir fizik mi var?
Bütün bu sorular bizi geleceğe dair inanılmaz bir merak ve heyecanla dolduruyor. İnsanlığın bu bitmeyen kozmik dedektiflik hikayesindeki bir sonraki büyük buluşu, bir sonraki evreka anı ne zaman gelecek bunu bilmiyoruz. Ama kesin olan bir şey var. Arayış devam ediyor.